Selamünaleyküm dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarda arayanın ismini söyleme nasıl açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi öncelikle arama kısmına giriyorsunuz. Girdikten sonra sağ üst köşede 3 nokta var. 3 noktaya basıyorsunuz. Ardından ayarlar kısmımız var. Ayarlara basıyorsunuz. Bastıktan sonra aşağı inin arkadaşlar. İndikten sonra burada gelişmişin altında arayan kimliği duyurusu var. Görmüş olduğunuz gibi. Arayan kimliği duyurusuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra sizde arkadaşlar bu hiçbir zamandır. Hiçbir zamandır. Şimdi buna basıyorsunuz. Bastıktan sonra her zaman var. Bunu her zaman aktif ediyorsunuz. Ve bunu şimdi artık herhangi birinden arayın. Deneyin, göreceksiniz zaten. Türkçe karakter konuşuyor arkadaşlar. Yani Google'ın konuştuğu şekilde yavaş bir şekilde Türkçe karakter söylüyor. Onu söyleyeyim. Samsung telefonlarınkini de çekeceğim inşallah arkadaşlar bu videodan sonra. Ondan sonra da iPhone videosu gelecek. Bu tür videolardan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmında Discord ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.